Futbol Federasyonu yönetiminde çok çok etkili olan bir isim. Bundan on yıl önce Halk Bankası'ndan çok büyük bir miktarda kredi alıyor. sekiz yıl boyunca ödemiyor. Ama iki, bundan iki yıl önce Halk Bankası'nın kredilerden sorumlu genel müdür yardımcısını Futbol Federasyonu yönetimi Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun başına getiriyor. Kim bu insan? Celal Candan. Bakın Halk Bankası'nda kredilerden sorumlu genel müdür yardımcısı son derece önemli, etkili, değerli bir kurul. Niye? Her türlü ihtilafları Uyuşmazlık Çözüm Kurulu karara bağlıyor. Sözleşmelerden doğan ihtilaf. Nasıl, nasıl mesela Rizespor'dan Galatasaray'a gelen futbolcu sözleşmeden doğan bir ihtilaf var. Raconu onlar kesiyor. Her haftada belli bir kararlar veriliyor. Ben şimdi Rizespor haklı, Galatasaray haklı demiyorum kardeşim. Şimdi ama bakıyorsunuz bir anda Rizespor lehine karar verildi. Olayın içerisinde kimler var? Celal Candan bu göreve ne zaman getirildi? Şu zaman getirildi. O Futbol Federasyonu'nun çok etkili insanının kredisinin yapılandırılması, kapatılması sürecinde geldi. O kredi kapatıldı. Kapatıldığı günlerde de Celal Candan Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun başına getirildi. E bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir ahbap çavuş ilişkisi? Ben düşünebiliyor musun? Futbol Federasyonu'nun yetkili insanıyım. E borcum var Halk Bankası'na. Alıyorum yüklü miktarda parayı. sekiz yıl boyunca ödemiyorum. Oh ne ala. Öteliyorum, vermiyorum diyorum. Allah bana, ben size diyorum Halk Bankası'na. sekiz yıl boyunca ödemiyorum. Sonra bakıyorum Halk Bankası'nın kredilerden sorumlu genel müdür yardımcısına diyorum ki ya işte yapılandıralım falan derken aa diyorum dur seni diyorum Uyuşmazlık Çözüm Kurulu Başkanı yapayım diyorum. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun başkanlığı direkt Nihat Özdemir'in kararıyla, önerisiyle, isteğiyle, talimatıyla, ricasıyla oluyor.
Krediyi alan kişi şu anda futbolun içinde mi? Yönetiminde etkili mi?
En etkili, üç, haydi beni konuşturuyorsun. Üç insandan birisi. Çok etkili. Yani Nihat Özdemir değil. Ama benim dediğim insan şu anda Türk futbolunun en ön plandaki insanların başında geliyor. Yani nasıl bir çarktır bu bak. Hepsi ahbap çavuş ilişkisi doğrultusunda bu koltuklara oturan insanlar. Hepsi belgeli bunların. Bu işin üzerine mutlaka gidilmesi lazım. O zaman insan ister istemez düşünüyor.
Kesinlikle.
Kardeşim bu Oğulcan Çağlayan olayı niye böyle çıktı? Bakıyorsunuz olayın içindeki insanların hangi nereli olduğuna, hangi kulübe yakın olduğuna. O zaman bir dakika diyorsunuz. Bu iş böyle olmaz. Ahbap çavuşun da bir sınırı vardır kardeşim. Bak hakemlerle ilgili de yazıyoruz sürekli. Babalar, oğullar, hakem, dernekçilik, ahbap çavuş. E yani böyle bir kurul mu olur? Bak çifte maaş alıyor Halk Bankası Genel Müdürlüğü'nde Genel Müdür Yardımcısı beyefendi. Çuval dolusu para alıyor. Allah bereket versin. E, Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu gereği devlet memuru hangi ad altında olursa olsun ikinci bir maaşı alamaz. İkinci, ha bazı insanlar alıyor. Devlet memuru değil onlar. Onların özel sözleşmeleri kapsamında diyelim Tüpraş'tan, misal diye söylüyorum, şuradan, Telekom'dan, buradan belli paralar alıyorlar ama onlar özel durumlardan yararlanıyor. Bir devlet memuru kalkıp hem oradan hem buradan alamaz. Futbol Federasyonu'nda çifte maaş alan onlarca insan var. Hemen hemen her kurulda alanlar var. Bu nasıl olacak? Yarınlarda bir şikayet olduğunda şikayete de gerek yok. Ben savcı olsam veya benim ilgili kurul, bu Futbol Federasyonu denetim kurulu yok mu? E, denetim kurulu denetlesin. Nasıl çifte maaş alınıyor? Ki bu da çok sağlam bilgi. Yani en, İnanılmaz derecede sağlam. Hemen gelsinler bakalım kardeş. Sen hem Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı ki Halk Bankası'nda başka çifte çalışan insanlar da var. Federasyondan alıyorlar. Yani hem Halk Bankası'ndan hem federasyondan. Bir dakika gel bakayım buraya. Hepsini söke söke geri alırım kardeş. Alınır daha doğrusu. Devlet alır. Yasa gereği alır. Suç işliyorlar. Herkes de bu suçun işlenmesine göz yumuyor. Göz yumanlar da cezalandırılması gerekir. Göz göre göre bu işler yapılıyor. Yani düşünebiliyor musun? Diyelim hem Halk Bankası'nda hem Futbol Federasyonu. Bu nasıl iş? Başka devlet dairelerinden alanlar da var.